Allah'tan kaza bela yok ama ne yazık ki kazasız günde geçmiyor. İşte bakın, motosikletle caddede ilerleyen genç önündeki araca çarpmamak için ani fren yaptı. Direksiyon hakimiyetini kaybedip kaza yapan sürücü gözyaşına boğuldu. Onu hüngür hüngür ağlatan kaza yapmış olması değil, 2 hafta sonra gireceği askerlik sınavıydı.
Ya benim 2 hafta sonra sınavım vardı. Ben askerlik sınavına girecektim. Ayağım çok kötü.
Yaralıydı ama bu umurunda değildi. Tek derdi 2 hafta sonra gireceği sınavdı. Kaza yapan motosikletli genç ya o sınava giremezsem diye üzüldü ve hüngür hüngür ağladı.
Ya Allah'ım ne olur yarabbim ayağıma bir şey olmaz.
Elazığ'da motosikletle caddede ilerleyen genç önündeki araca çarpmamak için ani fren yapınca devrildi.
Araba vurmadı ya. Önüme atladı, ben fren yaptım, kaydım, düştüm. Ah ele.
Motosikletten düşen genç ayağında ve kolunda ağrı hissedince gözyaşlarına boğuldu.
Ya Rabbim ayağım.
Ama ağlamasının nedeni kaza yapmış olması değil, 2 hafta sonra gireceği askerlik sınavıydı. Ayağı iyileşmezse sınava giremeyeceğinden endişelenen genç sürücü ağlamaya başladı.
Ya benim 2 hafta sonra sınavım vardı. Ben askerlik sınavına girecektim. Ayağım çok kötü.
Çevredekilerin sakinleştirmeye çalıştığı asker adayı ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.